Ben bir Gatalıyım. Gülhane Askeri Tıp Akademisi Hemşirelik Yüksekokulu'ndan mezun bir sağlık subaydım. Daha sonra personel sınıfına geçtim ama 18 yılımı askeri sağlık sisteminin içinde geçirdim. Yaklaşık 39 asker hastanesi vardı. Bunların iki tanesi, birisi buradaki Gata Eğitim Hastanesi, birisi de Haydarpaşa'daki Eğitim Hastanesi'ydi. Bunlar dünya çapında bilim ve teknolojiye sahip, aynı zamanda harp cerrahisi alanındaki her türlü yeniliğe ve tecrübeye sahip iki eğitim hastanesiydi. Taşra hastaneler ya da cidar hastaneler dediğimiz diğer asker hastaneleri de özellikle operasyonel bölgelerde operasyon noktasında yaralanan askerlerin cephe çatışma alanındaki ilk müdahaleden sonraki ikinci müdahaleyi yaptıkları noktalardı. Buralarda da yine ateşli silah yaralanmaları konusunda uzman, hekim, hemşire, sağlık astsubayı, bir sürü eğitim almış bir ekip vardı bunların içinde. Birdenbire 15 Temmuz darbesiyle beraber bütün bu birikim yok sayıldı ve asker hastaneleri bütün birikimleriyle beraber Sağlık Bakanlığı'na devredildi. Sağlık Bakanlığı biz yürüteceğiz asker hastanelerini dedi ama hiçbir şey yok asker hastaneleriyle ilgili. Ve askeri hekimlik, askeri hemşirelik, sağlık astsubaylığı gerçekten 1827 yılında ta 2. Mahmut döneminden gelen askeri tebabetin birikimidir. Bu yok olmadan derhal adım atılmak zorundadır. Bu gerçekten Türk ordusu için bir beka sorunudur. Türk ordusu için. Beka beka diyenlere duyurulur. Türk ordusunun var olmasının en önemli manevi gücü arkasında yaralandığında ona destek olacak, hayatta kalmasını sağlayacak asker hastaneleri, askeri sağlık sistemidir. Derhal düzeltilmeli, derhal açılmalı, hiç vakit kaybedilmeden. Birçok yaralı ve ölüm var şaibeli. Acaba ilk müdahale yapılsaydı, askeri cerrahiye uygun yapılsaydı yaşayabilir miydi diye. Bunun vebalini kimse almamalı. Biz de Allah izin verirse ilk projelerimizden asker hastanelerini açacağız.